Arkadaşlar selamlar. Bunu Mu Aradın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü hakkında bilgiler vereceğim. Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü iki yıllık bir ön lisans bölümüdür. Çoğu kez acil yardım ve afet yönetimi ile karşılaşılsa da her ikisi aslında farklı bölümlerdir. Bu, bu videoda ele aldığımız bölüm iki yıllık Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü. Diğeri ise dört yıllık bir lisans bölümüdür. Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümüne T Y T ile geçilebiliyor. Bölümü tercih edebilmek için T Y T'den en az yüz elli puan alınmalı. Me-, bölümden mezun olanlara Acil Durum ve Afet Yönetimi Teknikeri unvanı verilmekte. Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü iş imkanları nelerdir? Bölümü başarıyla bitiren mezunlar Acil Durum ve Afet Yönetimi unvanı ile çeşitli devlet kurumlarına K P S S ile atanabilmektedir. Mezunların özel sektörde çalışma imkanı da bulunmaktadır. Birçok iki yıllık bölümle karşılaştırıldığında bu bölümün iş olanakları daha geniş olduğu görülecektir. Mezunların çalışabildiği yerler genellikle şunlardır. Afet ve Acil Durum Başkanlığı ve bu başkanlığa bağlı birimler, Afet Yönetim ve Koordinasyon Merkezleri, İtfaiye Teşkilatları, Sivil Savunma Arama ve Kurtarma Birlikleri, Sivil Toplum Kuruluşları, Devlet Hastaneleri, Üniversite Hastaneleri, bir de belediye başkanlıkları. Bu saydıklarımız kurumlar devlet kurumudur ki devlet kurumlarına atanmak için K P S S başarılı olmalıdır. Bunun yanında bölüm mezunları çeşitli özel şirketlerde çalışabilmektedirler. Peki bu bölüm mezunları ne iş yapar? Acil Durum ve Afet Yönetimi teknikerlerinin belli başlı görevleri bulunmaktadır. Bunlar afet öncesi, afet esnası ve afet sonrası olarak sınıflandırılabilir. Bilindiğinin aksine acil durum ve afet yönetimi mezunları sadece olaya müdahale etmek için yoktur. Bu teknikerler afet öncesinde afetleri önlemek ve olası bir afeti can ve mal kaybını en az seviyede tutmak için her türlü önlemi alırlar. Herhangi bir afet ku-, e, gerçekleştiğinde ise bu durum direkt müdahale eder, arama ve kurtarma çalışmalarında bulunurlar. Yine afet sonrası yaraların çabuk kapanması, insanların bu afetler neticesinde yaşadıkları travmaları geçmesi konusunda çeşitli çalışmalar yaparlar. Bu bölüm maaşları ne kadardır? Kamuda çalışan her acil durum ve afet yönetimi teknikeri memur statüsünde ve teknik sıfatıyla maaş almaktadır. Acil durum ve afet yönetimi maaşları üç bin dört bin lira kadardır. Devlette değil de özel sektörde çalışanlar ise genellikle daha düşük maaşlarla çalışmaktadırlar. Afet yönetimi bölümü dikey geçiş bölümleri. Bir anlamda sağlık bölümü olan acil durum ve afet yönetimi bölümü mezunları istedikleri takdirde üç farklı lisans bölümünden herhangi birisine dikey geçiş yaparak lisans mezunu olma veya meslek değiştirme şansına sahip olabilirler. Bunu gerçekleştirmek için iki şart vardır. Birincisi bu bölümden mezun olmak, ikincisi ise D G S'den yeterli puan almaktır. Acil durum ve afet yönetimi mezunları şu dört yıllık bölüme dikey geçiş yapma imkanına sahiptir.
Hemşirelik lisans programı, Hemşirelik ve Sağlık Hizmetleri lisans programı, Acil Yardım ve Afet Yönetimi lisans programı. Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü hakkında yorumlar. Aslında Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü hakkında yorumlar bölüm mezunlarına bırakmak faydalı olacaktır. Bu doğrultuda bu videoyu dinleyen kişiler mezunları şu soruları kısa da olsa cevap yazmasını rica ediyoruz. Böylece bu yazı güncelliğini kaybetse dahi sürekli gelen yorumlar sayesinde bölümü yazmak isteyen öğrenci arkadaşlar daha sağlıklı kararlar verecektir. Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümü hakkında vereceğimiz bilgiler bu kadardı arkadaşlar. İnşallah başarılı olmuşuzdur videoda. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.